Anne yeter ya hızlı ol biraz hızlı Daha iki gün önce temizlik yaptık Nereden çıktı şimdi bu Hadi bak buralar bal olacak Kim geliyor ya bu kadar önemli mi Geldiğinde görürsün al bakayım şunları hadi Tozlar al Başlayacağım her gün temizliğe ya Kül kedisinden farksızım resmen Arkadaşlar kanala abone olup En az 100 bin like yaparsanız sevinirim Yeter ya bıktım ya Ana geldiler Kız hoş geldin Mendebur Sefalar getirdin Hoş bulduk Ayse. Bizim kızla günlük temizliğimizi yapıyorduk. Bilirsin çok titiz bizim kız. E seninki gelmedi mi? He benimki akşam gelecek. Önce siz bir konuşun dedi bakalım. İyi bari geç bakalım içeri geç hadi. <laughs> Geçelim tabii şekerim ben ve bileziklerim. Hayır ya bu kadın mı geldi? Nefret ediyorum ben bu kadından. Ay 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 ay. Anam anam anam. Ay bileziklerim yamulmuş. Senin kız mı temizledi buraları? E, tabii. Şimdi sevdim senin kızı. Ne yapsam evden mi kaçsam? Ha, buldum. Okulda yaz etütleri başladığı için okula gitmek zorundayım diyebilirim. Tek yapmam gereken bizimkileri aramak. Aç Berra aç. Alo Berra. Şey çok acil bizim eve gelebilir misin? Gelemem size? canım. En son acil dediğinde ne olduğunu Ödev... gördük. Ayrıca şu anda ödevleri bitirmeye çalışıyorum. Berra bu sefer gerçekten çok... Görüşürüz. Tamam. Görüşürüz. E hadi senin şu kızı bir çağır da bir şeylere ikram etsin bize. Berkcan aç artık. Kesin uyuyor. Sude Mine. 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 <laughs> Ders falan çalışıyor herhalde. Niye gelmiyor anlamadım. Ben bir çıkıp bakayım mı? Ben şimdi ona duyurmasını bilirim kız. Kız. Mine. <laughs> Bu kadarını bitkisel hayattaki bir insan bile duyar. Sanırım inmek zorundayım. Biri beni mi çağırdı yoksa bir ses mi duydum? Eğer bir ses duyduysam yukarı çıkabilirim. Kız ne demek seni mi çağırıyorsun Deminden beri bağırıyorum burada. Komşular bile dışarıdan bize bakıyor. Merhaba Mendebur teyze. Kız bana bak senin bu kızla işitme kaybı falan mı var ya? Aa, evet tabii kulaklarım sıkıntılı benim. Yok canım çırp gibidir benim kızım. Ha yani. Ne dedin? Anlamadım ne dediğini duymuyorum ya ben. Ne? Gelin. Ne gelini be? Bak isteyince kulakları nasıl duyuyor bunu. <laughs> Bakalım gözleri de göreyim mi? Al bak. E Hasan abi değil mi bu? Kız abi de lazım olur değil mi Ayşe? <laughs> Nesi komik tam olarak? Mine dön be. Etrafında bir dön bakayım sen. Ha? Bir de i̇şte yani. Ben, ha? Ay, biraz da çırpı gibi bir şeymiş bu ya. Etli butlu olsa bir şey, şey. bakmayın da sizde biraz fazla kilolusunuz o zaman. İnsanları dış görünüşüyle yargıladığınıza göre. Dile bak dile. Papuç gibi maşallah. Sen şimdi kaça gidiyordun? Lise 2'ye geçiyorum. Aysel bu bayağı küçükmüş ya. Üniversite okuyacak mı? Okuyacağım diyor da işte. Okuyacağım diyor da derken tabii ki okuyacağım. Ya sana mı sorduk? Annenle konuşuyoruz şurada. Sonuçta annen izin verecek ya ve vermeyecek. Aysel. Bizim o kadar zamanımız yok söyleyeyim. Bana geliyorlar anne. 18 oldu mu bu iş Anne! <laughs> Yani şey <laughs> öksürük krizi Kaç çocuğun olsun istersin söyle bakalım Ne bileyim ben ne çocuğu Ben daha 16 yaşındayım zaten Ya kızım işte 18'inden sonra Şu an öyle bir düşüncem yok Uzun zamanda olmayacak muhtemelen Tövbe estağfurullah Tövbe estağfurullah Kız hadi git git Bize bol köpüklü bir türk kahvesi yap da Görelim bakalım onlar atmayı Yalnız mesela. benim okuldan bir eti. Büyüklerine çocuklar hizmet etmek alacak olacak hadi. Kız kayınvalide ah oh, mendebur teyzen doğru söylüyor. Hadi bakalım bize bol köpüklü bir Türk kahvesi hadi Mine. Yaparım tabi. Yaparım. <laughs> Aa, a, a. o eliyle bir şeyler mi yaptı orada? Yok canım ne yapacağım ki? Gerçekten Türk kahvenize de başlayacağım size de başlayacağım. Keşke okullar açılsaydı ya bıktım bu evden. Bir de bol köpüklü istiyor hanımefendi. <laughs> Abi canım yaparım ben sana bol köpük. Hiç merak etme sen. Anneme de kıyamıyorum ki. Anneminkine de mecbur tüküreceğim. Sudenaz hadi aç. Nasmine! Nerede kaldı kahvemiz? Geliyorum ya geliyorum. Vahiy yoluyla inmiyor herhalde bu kahveler. Alo Sudenaz. Beni çok acil buradan kurtarman lazım lütfen. Bu bir bant kaydıdır. Aç kalan Miami'deyim. <laughs> Beni sakın aramayın, sormayın. Bye. Ama, ama Bay geldim, geldim. Olmayın, geldim, geldim. Alın bakalım şu sizin. Kız, bak bu becerikli ha, biraz fazla bile köpürmüş. Afiyet olsun. Biri doğal köpük, diğeri yapay. Bana bak, içine geçen gibi abuk sabuk bir şey koymadın değil mi kız? Bir saçmalama anne. Tabii ki atmadım. Belki biraz. <laughs> güzel, güzel. haman attık testini geçiyor bu kız. Beğendiniz mi? Bu kadın gerçekten midesiz. Aha, afiyet olsun canım benim. Aa, bakın bakın bakın. Oğlum da hanım hanımcık çatı güzel mi güzel bir gelin görüyorum. Bir dakika yoksa siz şu anda... Aha geldi. Eh, kurtarıcım geldi. Hoş geldin Asa. Selamünaleyküm babaanne. Babaanne mi? Ay Sel, ben sana demeyi unuttum. Bizim oğlan geçen de kaza geçirdi. Kafayı vurdu. Hiçbir şey hatırlamıyor Anlamış. şimdi. Hey, Doktor düzelecek dedi ama bakıyoruz işte biz de. Ne yapıyorsun oğlum? Tanımadı da beni. Tanımadı seni tabii. Beni, beni zor tanıyor. Sen nasıl tanısın? Bana bak. Git şimdi çiçekleri, çiçekleri çiçekleri doğru Mine. Al bacım çiçek. O Mine değil o Mine değil. Ne bakıyorsun lan de eşi? Ne bakıyorsun oğlum. Ne bakıyorsun lan. Kurtarıcım derken bundan bahsetmiyordum. Tamam. Aa. Al bacım çiçek. Çiçekler bayandır, bayanlar çiçektir. Çiçek senin babandır. Ne oluyor burada? Bir artık bana açıklama yapabilir mi? Şş, oturun bakalım, oturun hadi. Şimdi Mine'cim, benim oğlum genç Dalyan gibi bir delikanlı. Parası da var maşallah. <laughs> Ahmet abi Kız dur bir abi deyip duruyun Lazım olacak sana Ne lazımı ya siz kafayı mı yediniz artık Anne ne diyor lan bu kız Lan mı abim abi demen bu çiçeği var ya Senin kafanda parçalarım Tamam abla sakin ol da hayırdır yani En büyük aşklar da nefretle başlar Demişlerdi bir kızay <laughs> Tabii bence de. Ne aşkı ne saçmalıyorsunuz siz açık açık konuşun yoksa birazdan gerçekten çığlık atacağım. Madem öyle söylüyorum o zaman benim oğlan geldi zaten kaç yaşına Mine. Bu kazadan sonra da bir çok değişti böyle bir embesile döndü vallahi anlamadım ama doktor düzelecek diyor hiç merak etmeyin. Sen de 18'ine girer girmez benim oğlanla evlendireceğiz. <gülüyor> ne? Fıtı <laughs> fıtı. Şimdi bir şok geliyor. Ne? Ne oldu kız beğenemedin mi Dalyan gibi delikanlıyı? Dur almıyor. bir dinle. Neyi dinle? Ya siz gerçekten hastasınız. Kız oğlum tamam hasta da iyileşecek yani. Onun en azından beyni yamulmuş ama senin ruhun evet. kara. oğlunu başkalarına vermeye çalışıyorsun. Aa, i̇nsan gelecekteki kayınvalidesine böyle sözler mi söyler? Terbiyesiz. Ay, çıldıracağım ben ya. Gerizekalılar ben odama çıkıyorum. Beğendi abi beni kerata. İlk şok tabi normal yani. Hani zamanla alışacaktır ara ara biz onları görüştürürüz zaten Aysel 18 yaşında var da Hay Allah ya yanlış bir şey mi yapıyoruz acaba Ebubekir Sıddık Çok acil bizim eve gelmen lazım Neden diye sorma sadece kız gibi görünerek bizim eve gel Çok acil lütfen <laughs> Kim ki şimdi Aa sen kimsin kız Merhaba <gülüyor> <gülüyor> merhabalar Şey ben Mine'nin okuldan arkadaşıyım da e, Etüt vardı bugün Yaz etütü Biz Mine'ye etüte gidip Mine hiçbiri gelecek falan demedi bana bugün. Adı neydi kızım senin? Şey ben evime döküm. Merhaba ben teyzeciğim. Geçitten arkadaşıyım Mine'nin. Ha iyi bakalım hadi geç. Mine yukarıda odasında. Teşekkür ederim teyzeciğim. Ne kadar hızlısın. Bu halin ne? Annem beni nasıl atlattın? Tabii ki şöyle. Merhaba teyzeciğim. Mine içeride mi? Tamam. Buna gerçekten kandılar mı? Ben profesyonelim. Eee ne oldu anlat hadi. Görücüler geldi. Bir dakika nasıl yani? Bayağı görücü mü? Bayağı görücü. Lan hangi devirdeyiz biz? Bilmiyorum gerçekten çıldıracağım artık ben bu evde. Benimlere etüt için geldiğini söyledin mi? Evet söyledim. Etüte gide, gide, gideceğiz teyzeciğim. Nereye gidelim? Bizim orada bir park var belki kafayı dinleriz. Tamam ben hemen toplanıyorum. Lan! Ben hayal mi görüyorum yoksa daha demin sen erkek miydin? Magic. Benim Bayan nerede? Beyefendi ya siz utanmıyor musunuz böyle bizim gibi kızların odasına pat diye girmeyi? Benim gelecekteki eşimin yanında benden habersiz bir erkek duramaz oğlum. Gelecekteki eş derken? De Biz mi ile evleneceğiz? As lan. Lan. Beynim oynuyor oynuyor ya. Bir erkek oluyor anlamadım ben ya. Aç yüzünü aç. Al açtım birader. Ne işin var oğlum lan burada? Lan bak öldürürüm seni ha. Allah Allah. <Gülüyor> <Gülüyor> Anne ne yaptın? Sanırım en baştan yapmam gerekeni yaptım. Uyanınca ne olacak annenler? Uyandığında her zamanki gibi tüm beyni sıfırlanır herhalde ne bileyim. Sonuçta çarptıkça sıfırlanıyordur. Neyse hadi ki şunu. Anne çabuk gelin. Ahmet abi kafasını duvara çarptı ve yere düştü. Ay aslan oğlum benim. Oğlum mı başıma yine benim sen düştü gömerdim. Gitti taliyan gibi çocuğum. Kaldırıp da koltuğa yatıralım bari. Ama yok görmüyor mu Eşek ölüsü gibi yatıyor. Nasıl kaldıracağız biz onu yatsın zıbarsın. Size yardım etmek çok isterdik ama bizim Sema ile acilen Ece'de gitmemiz lazım okula. Melda ya yani benimle teyzeciğim. İyi bir kıza benziyorsun Melda. Mineyi gözündeninden ayırmadı, erkeklere de yanaştırma. Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz Ahmet abi. Görüşürüz. Kız mendebur, benim Mine bu oğlanla olmaz. Ay sen neyi varmış benim adıma? Kafam. Yok kız vallahi ben vazgeçtim. Kurtulduk mu? Yani tam olarak sayılmaz ama en azından şimdilik. Hadi gel. Bu arada kurtulmamın şerefine en az 100 bin like atarsanız sevinirim. Gidelim. Ve kanala da abone olmayı unutmayın. Aha gidiyor kızlar bak. Hadi görüşürüz. Anne. Uyandı. O nerede? Diyorum ben sana mini seviyorum. O değil. Güzeller güzel olan oy bakışına kurban oldu. Mavili kızı diyorum anne. Melda. Ay diyor bu. Ah, yeni talibimiz. to pois